Merhaba efendim. Yeni restoranımıza hoş geldiniz. Yeni yerimizi göstereceğim. İlk müşterim geldi. Bakalım ne isteyecek, ne servis yapacağım. Orası küçük geliyordu, çok zorlanıyorduk, dardı. Burası büyük alan. Burada inanın halay bile çekiyoruz. Hanımefendi, videoyu alabilir miyim sizde?
Efendim?
Bir mahsur var mı?
Ne videosu?
Ne olursa.
Nasıl yani?
Biliyorsunuz burayı yeni açtık.
Evet.
İlk müşterimizsin. Yani reklamımızı yapıyoruz.
Tamam, olur.
Kabul ediyorsunuz.
Ediyorum.
Tamam. Şu anda geliyorum servise. Oğlum sen git, ben idare ediyorum. Hallediyorum. Esra oradan menü ver biraz. Müşteri geldi. Esra öyle mi veriliyor? Artık havada. Evet. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş buldum.
Ay şöyle mi geçsem acaba? Şimdi öğreniyorum. Yeni açtığımız için burayı. Buyurun efendim. Tas kebabımız var, çağ kebabımız var.
Çay almak istiyorum. Çay istiyorum.
Çay orada yazmıyor hanımefendi.
Evet ama ben çay içmek istiyorum.
Yemek yemeyecek misin?
Çaydan sonra.
Çaydan sonra yemek. Tamam. Başka arzunuz var mı? Yok. Buyurun hanımefendi. Benim çayım devamı. Ben yemekten önce içmiştim. Siz bir de su istediniz galiba.
Aa, su mu içeceğim?
Başka bir şey istiyor musun?
Çay istedim.
Tamam, verdim.
Ama içemem ben.
Ne demek içemem? Şekerini de vereyim, al iki tane. Hanımefendi, yemek mi yiyeceksin, çay mı içeceksin? Çayını iç, yemeğini getireceğim.
İçim var servisini hiç beğenmedim servisini.
Aa, hanımefendi al, pul biber de ye. Şuradan da al. Hepsi var. Eksiğimiz ne?
Pul biberi sen ye.
Tamam, onu yemiyorsunuz. Tamam, anlaşıldı.
Bunu da sen iç. Bana taze çay getir.
Onu zaten ben içmiştim. Siz yemek gelinceye kadar çay istemedin mi?
Evet.
Tamam. Ben de içtim, sen de iç. Ay ne mutsuz bayan. Ne kadar mutsuz. Çok da güzelmiş buralar. Çok da güzelmiş. Ay oğlumun kesesine bereket. Aman burayı da temizlememiş. Esra yapmış bu işleri. Güya buraları temizledi. Temizleyememiş ki.
Masayı sildiği bezler, tabaklar, sandalyeler.
Hanımefendi, karnınız acıktı mı?
Acıkmadım, çay istiyorum.
Hanımefendi onu idare edin.
Çay içmeden yemek yemeyeceğim.
Tamam hanımefendi, tamam. Yapacağız. Onu da yapacağız. Hanımefendi yardımcı olun biraz ama.
Niye yardım edeceğim? Ben mi temizleyeceğim?
25 numara bu masa. Aa, olmaz ki. Aa, hanımefendi alın tuzunuzu. Hiç hareket yok hanımefendi. Ne yiyeceksin, kebap mı getireyim?
Önce çay içeceğim. Çaydan sonra karar vereceğim ne yiyeceğimi.
Oo. Çay taze yapılıyor, yemeğini ye, midene dokunur.
Yok, dokunmaz.
Yunus bir çay getir bari ya.
Tamam bak hatırlayacaksın abla.
Ha getir oğlum, getir. Bir çay getir. Getiriyor mu? Esra getiriyor mu çay Yunus? Geliyor geliyor hanımefendi.
İşte
Hanımefendi daha da nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben iyiyim. Hanımefendi daha da nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben çok iyi. Nereden geldin?
Sokakta yemek yemeye, çay içmeye geldim.
Niye geldin? Niçin geldin? Yunus ver çayını. Aa, çay çay diye tutturdu ya.
Benim çayımı buraya getirin lütfen. Beğenmedim o masayı.
Tamam hanımefendi, bu. Geldin geleli 5 masa oldu, 5. masa oldu.
En güzel masa da burası.
Senin bir sıkıntın var galiba ya.
Yok, Allah şükür hiçbir sıkıntım yok.
Yok yok, senin bir sıkıntın var galiba.
Ama senin sıkıntın var sanki.
Ne yemek söylüyorsun? Sen nereden geldin dedin?
Sokaktan geldim. Gezdim gezdim, yoruldum, acıktım. Canım çay içmek istedi.
Nereden geldin? Nereden? Nereden?
Zeytinburnu'ndan geldim.
Niçin geldin?
Çay içmeye geldim.
Burada çay, sadece çay değil bak.
Bir de burayı yeni gördüm. Yeni açmışsınız, dışarıdan çok güzel gözüküyor.
Ya ilk müşterimiz senin olman var ya.
Bir şey.
Bilmiyorum. İyi mi kötü mü bilemedim artık. Arkadaşlar ilk çayını da yemek sipariş verelim.
Aa, içeceğim, ne sabırsızsın.
Bazıları gelir böyle çayı söyler, akşama kadar çay içer. Yemek sipariş vermeden gider. Oyalama. Yani bunların geliş sebebi çayı içiyorlar, tuvalete gidiyorlar. Çayı içiyorlar, tuvalete gidiyorlar. Eminsiniz değil mi? Verin siparişi verin.
Müşteriye böyle davranılmaz ama. Hiç beğenmedim davranışını.
Otur otur iç sen, iç iç iç.
Aa,
İç, al şeker de koy.
şeker kullanmıyorum.
Aa, nereye kaçıyorsun? Evli misin?
Evliyim.
5 çocuğun mu var?
2 tane çocuğum var.
Mağarada mı kaldılar?
Evet.
Anladım zaten, buraya kaçmış kafa dinlemeye. Yunus! Buna yemek getir.
Sen evli misin?
Yiyecek misin?
Sen evli misin?
Evliyim tabii.
Yemek.
9 tane.
9 tane çocuğum mu var?
3 tane ondan evveli.
Maşallah.
15 koca.
Oo, Allah artırsın.
Oo.
7 kocanın yuvası.
Senin? Ne yedisi? Daha daha. Bunun pek yemek yemeye Yunus niyeti yok. Ne yapalım? Yiyeceğim yavrum, yiyeceğim mi?
Yemeyeceğim, çayımı içiyorum.
Çay içeceğim, tuvalete kalk.
Sıcak çayım, evet.
Şimdi tuvalet de sorarsın.
Evet.
Bizim tuvalet yalnız bozuk.
Ben oraya gideceğim zaten çayımı içtikten sonra.
Bozuk, bozuk. Gerçi hanımefendi, yemek yemen çok önemli değil.
Evet. Neden?
Pis menü vardır bizde.
Hı.
62 liradır. Adam bir kişi oturdu mu o fiyatı ödeyecek. İster ye ister yeme. Bir çay da.
Şimdi ben bu çaya 62 lira mı vereceğim?
Tabii. O mecbursun.
Bu sigara içme cezası gibi.
Oradaki, bak oradaki yazıyı görüyor musun? Girerken okusaydın.
Görmedim.
Valla sen gör görme. Beni ilgilendirmez. Senin sorunun.
Çok saçma o yazının orada olması.
Aa, onu ödeyeceksin çıkarken. Tuvaleti de kullanabilirsin.
Ödemezsem? Ödemezsem?
Olmaz. Ödemezsem diye bir şey yok.
İtiraz ediyorum.
Oturmayacaksın.
Ödemiyorum.
Oturmayacaksın. Öyle bir şey yok.
O zaman masaya yazsaydınız 62 liraya oturma.
Hayır canım, menümüz. Yani ye diyorum sana o yüzden. Ya ödemek zorundasın.
Ödemeyeceğim.
Nasıl görmüyorsun ya ödemeyeceksin? Sizin kafanıza da yazsak biz o yazıyı.
Hı.
Okumuyorsunuz, görmüyorsunuz.
Yazmayın siz de.
İtiraz etmeyin.
Hiçbir yerde böyle bir şey yok.
Var. Biz çıkardık işte. Biz çıkardık var işte.
Siz çıkarmışsınız ama bomboş bak dükkanınız. Kimse yok. Benden başka kimse yok.
Tıklım tıklımdı.
Kimse de gelmez buraya.
Aa, hanımefendi sen öde yine o parayı kasada.
Ödemeyeceğim.
İster su iç, ister çay iç ama onu öde.
Ödemeyeceğim. Karşıda karakol var, gidelim mi?
Başka türlü gönderemem seni. Kusura bakma.
Dolandırıcılıktan tutuklatırım sizi.
Hayır, hiçbir şey yapamazsın. Kurallar böyle. Büyük yerden emir.
Bu kuralları kim koydu? Sen mi koydun?
Hayır, ben değilim. Ben çalışanım burada hanımefendi.
Kim koydu?
Ben değilim. Kuralları büyük baş koymuş.
O zaman sen git, şefin gelsin.
Evet hanımefendi, ben koydum. İtirazın mı var?
İtirazım var, kuralınız geçersiz.
Geçerli.
Geçersiz.
Bunu ödeyeceksin. Al bak, ödeyeceğim.
Ödemeyeceğim.
Bak burada ne yazıyor? Tanrı verdi yazıyor.
Tanrı verdi diyor yani 62 lira ödeyin yazmıyor.
He. Yazıyor altında bak, okumuyorsun bak, hala okumuyorsun.
Benim bu masaya oturduğuma dair bir...
Ya şuraya da yazsam ben şöyle kocaman, onu da okumayacağım.
Hı. Okurdum ama vermezdim.
O zaman oturmayacağım. Hanımefendi oturmayacağım.
Oturmuş bulunurum bir kere.
Vermeyeceğin yere niye geldin o zaman?
Yemek yemeye geldim. Yemeğimi yerim, çayımı içerim.
Vereceksin. Vereceksin.
Ondan sonra hesabım ne kadar gelirse öderim.
Vereceksin. Vermeyeceğin yere oturmayacaksın.
Çayı boğazıma dizdiniz.
Ya geç şuraya, vereceksen ver.
Biz boncuk dizeriz. Çay içmeyiz, tamam mı? Hadi geç. Geç.
İçmeyeceğim, vermeyeceğim.
Geç tezgah arkasına.
Ne yapacağım tezgah arkasında?
<laughs> Boncuk dizeceğiz. Kalk. Çayını bitirdin.
Çayımı hayır oldu.
Hadi. Kalk. Vakit geldi. Saatin doldu. <laughs> Niye? Çok mu sinirlendin? Aa, mutlu oldu, sevindi. Boncuk dizeceğiz kız.
Vallahi öfkeden güldüm.
Yok yok, sen mutlu oldun. Tamam, ben anladım.
Boncuk dizmeye mi mutlu oldum?
Evet. Evet. Bu bir şakaydı. Sizi çıldırtmaya çalıştım bugün. İlk müşterimizdi.
Hmm.
Alkışlıyorum sizi. Sabrınız mükemmel.
Teşekkür ederim.
Bugün her şey bedava.
Öyle mi? O zaman ben her şeyden yerim.
Tabii. Ye tabii.
Çok açım.
Bedava mı?
Ye tabii.
Bedava mı dedim ben.
<laughs>
Bedava, bedava.
Aa, bu nereden çıktı?
Sen bedava verir miydin?
Veriyor, parasız veriyorum ben artık. Aa, bu nereden çıktı?
Ben göründüm aynada. <laughs> Ay. Aa, Sevim bedava vermeye başlamış.
Aa!
Hayret. Aa.
Kız dilendim kız bugün.
Akşama kadar her şey bedava mı?
Ha.
<laughs> Dilendim.
Zeytinburnu'na boşuna mı geldik?
He, zeytin dilendim.
Aynen. Aynen. Oy. Evet, bugünlük de böyle Zeytinburnu'ndan.
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Güzel düşüncelerinizi bekliyorum. Fikirlerinizi yazın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.